Saygıdeğer Başakşehirliler, sevgili komşularımız, Emlak Vadisi'nden Akif Emin Hüseyinoğulları. Öncelikle hepinizi en içten dileklerimle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sevgili komşularımız, bugün 496 konut projesi hakkında hem son gelişmeleri size bilgi olarak aktaracağız, hem de 496 konut projesi hakkında bazı konularda size yine en doğru, kesin ve net bilgileri vermeye çalışacağız. Sevgili komşularımız, bugünkü programımızda 496 ile ilgili hangi konularda bilgi vereceğiz? Kısaca onu söyleyeyim. 496 konut projesi hakkında, yani teslimde yanınızda olması gereken evraklar, takriben yanınızda olması gereken ücret, sonuçta teslime gelirken belli bir para yanınızda olması lazım. Bunun yanı sıra bazı özellikle hak sahiplerinden borcu kapatma süreciyle ilgili bize çokça sorular geliyor. Bunlar, bu ve buna benzer konular hakkında sizlere detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi programımıza başlamadan önce sevgili komşularımız, daha önce defaten yaptığımız uyarıyı bir kez daha tekrar edelim. Benim soyadım ile isim benzerliği olan ofislerle hiçbir hukuki bağımız söz konusu değildir. Tamamen bu bir isim benzerliğidir. Benim ismim Akif Emin Hüseyinoğulları, ofisim ise Emlak Vadisi. Bunu defaten siz değerli komşularımıza tekrar hatırlatalım. Çünkü sonra bir takım karışıklıklar oluyor. Bu da bize açıkçası maddi ve manevi anlamda zarar olarak geri dönüyor. Bilgilerinize arz ediyorum. Sevgili komşularımız, şimdi programımıza geçelim. Daire içinde eksikler neler? Bu soru bize özellikle çokça geliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, ister dairenizde kendiniz oturun, isterseniz dairenizi kiraya verin. Dairenizin içinde en temel iki tane eksik var. Bir tanesi perdelerin takılacağı kornişler, ikincisi de hermetik şofben dediğimiz banyonun ve mutfağın sıcak suyunu temin eden şofben. Bu ikisi dışındakiler artık sizin bir nevi bütçenizle ve zevklerinizle alakalı bir durum. Tabii bunun dışında portmanto yapılabilir, kartonpiyer yapılabilir. Özellikle kendiniz oturacaksanız <clears throat> cam balkon yapılabilir vesaire. Ama en temel elzem dediğimiz iki tane eksiğimiz var. Korniş ve duşakabinler de var pardon. Hermetik şofben. Korniş ve hermetik şofben dışında ister oturun ister kiraya verin. Çok temel bir şeye gerek yok. Duşakabininden tutun kapılar, pencereler, mutfak dolapları, bunların hepsi var, bilginiz olsun. <clears throat> Sevgili komşularımız, Teslimde yanımızda olması gereken evraklar neler? Bunu defaten soruyor bazı hak sahipleri. Onu tekrar üzerinden geçelim. Teslime gelecek olan biliyorsunuz teslimler Ziraat Bankası Metrokent Şubesi'nde olacak. 496 konut projesinin teslimleri Ziraat Bankası Metrokent Şubesi'nde olacak. Eğer teslime bizzat kendiniz gelecekseniz kimliğinizin yanınızda olması lazım ve sözleşmenizin yanınızda olması gerekiyor. <laughs> Fakat sözleşme üzerinden çok ciddi bir süre geçtiği için sözleşmeyi kaybetmiş ya da bulamama durumunuz olabilir. Bu sorun değil. Çünkü bu sözleşmeler zaten bankanın arşivinde olduğu için oradan çıkarabiliyorsunuz. Sorun değil. Eğer bizzat kendiniz <laughs> şahsen gelemeyecekseniz, yani birini vekaleten gönderecekseniz o zaman vekaleten gelecek olan kişinin yanında vekaletinin aslı, kimliği ve sözleşme olması gerekiyor. Dediğim gibi sözleşme yoksa sorun değil. Bu bankanın arşivinde var, ondan çıkarabiliyoruz. Ama <clears throat> vekaleten gelecek olan şahsın yanında vekaletin aslı ve kimliğinin olması gerekiyor. Bilgilerinizi arz edelim. Sevgili komşularımız, 496 konut projesinden sizlerden bize en çok ulaşan diğer bir sorumuz da şu. <clears throat> Tabii bunları biz daha önce farklı programlarda da yayınlanmış bilgiler de olabilir ama bazı vatandaşlarımız orayı ya dikkatle dinlememiş ya da kaçırmış olabilirler. Bazılarında tekrara düşme durumu da olursa affınıza mağruren diyoruz. Şimdi en çok gelen yine bize soru ve yorumlardan bir tanesi de efendim teslimatlarda yanımızda olması gereken ücret ne kadar? Şöyle söyleyeyim, 496 konut projesinin teslimatında Ziraat Bankası Metrokent Şubesi'ne geleceksiniz. İşte yanınızda olması gereken evrakları da söyledim. Şimdi kabaca size 2+1'ler için yanınızda olması gereken rakam 20 bin lira. Kabaca diyorum çünkü bunların resmi rakamları açıklandığında bunlarla ilgili bilgileri size tekrar vereceğiz. 3+1 daireler için de 25 bin liraya ihtiyacınız olacak. 2+1 daireler için 20 bin lira, <clears throat> 3+1 daireler için de 25 bin lira ihtiyacınız olacak. Peki bunlar niçin olacak? Bunlar deprem sigortası dediğimiz DASK'ın yatırılması için, konut sigortasının yatırılması için, site kurulum ücretinin yatırılması için ve borcunuzun %1'i oranında <laughs> KDV yatırılması için bu para gerekiyor. Bu para yanınızda da olabilir, Ziraat Bankası'nın herhangi bir şubesinin hesabında da olabilir. Yani Ziraat Bankası hesabınızda bu para varsa ya da yanınızdaysa herhangi bir sorun yok demektir.
Ve en çok gelen yorum ve sorulardan bir tanesi de borcumu kapatmak istiyorum. Ne yapmam lazım ya da nasıl bir yol izlemeliyim? Sevgili komşularımız, 496 konut projesinde ister 2+1 ister 3+1 daire sahibi olun. Borcunuzu kapatabilmeniz için teslimat sürecinin başlamış olması gerekiyor. Yani şu an ben işte Ziraat Bankası Metrokent şubesine gidip borcumu kapatabilir miyim? Hayır, kapatamazsınız. Teslimat süreci başladıktan sonra ister 2+1 daireniz olsun, isterse 3+1 daireniz olsun, gidip borcunuzu kapatabileceksiniz. Zaten bunu <clears throat> daha önceki programlarımızda da ifade etmiştik. Sizin resmi devir süreniz de 1 yıl. Yani 12 ay taksit ödedikten sonra borcuyla birlikte 2+1 veya 3+1 hak sahibi olmanız önemli değil. Daireyi borcunuzla birlikte devredebiliyorsunuz. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Sevgili komşularımız, son olarak şunu ifade etmek isterim. Süreci yakinen sizin adınıza takip ediyoruz. Geçici kabuller inşallah kısa bir süre içerisinde bitecek. Geçici kabuller bittikten sonra, çünkü şu an duyar gibiyim, yani en çok şunu soruyoruz. Tamam Akif Bey, bu bilgilerin hepsi tamam ama teslimat süreci ne zaman? En çok merak edilen bu. Bununla ilgili sizi birileri gibi aldatamayız, yalan yanlış bilgilerle kandıramayız. Onun için şunu bilmenizi, özetle bilmenizi istiyorum. Süreci yakinen takip ediyoruz. Geçici kabuller bitmek üzere. Geçici kabuller bittikten sonra dairelerin içerisindeki eksiklere, gediklere göre kesin kabul tarihleri belirlenir. Kesin kabuller yapılır ve dağıtım <clears throat> süreci başlar. Onun için TOKİ'den herhangi bir <clears throat> resmi açıklama yapılmadan size yalan yanlış bir takım bilgiler vererek kafanızı karıştırmak istemeyiz. Zaten yaklaşık 6 yıldır bekliyorsunuz. Sizi bu anlamda üzmemek adına herhangi bir tarih ifade etmek istemiyorum. Ama şunu bilin, bütün samimiyetimle tekrar söyleyeyim. Süreci yakinen takip ediyoruz. İnşallah resmi bir açıklama yapıldığı gibi anında size bu müjdeyi biz de vermek isteriz. Son olarak sevgili komşularımız, beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok çok daha güzel günlerde görüşmek üzere. Teslimatların başladığı, müjdeleri verdiğimiz günlerde görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.